Efendim merhabalar. Ekonomi iyiye gitmiyor. Daha kötüsü ekonomi kötüye gidiyor. En kötüsü ekonomi düzelmeyecek. Bunları uzun zamandır iddia ediyorduk. Yani bugünlerin geleceğini, ekonominin periyodik olarak kötüye gideceğini ve Erdoğan yönettiği sürece, yani Türkiye'yi dışa kapalı, otoriter, gelişmiş demokrasilerle ilişkisi çok kötü olan bir rejim yönettiği sürece yargıyı askıya almış, medyayı baskılayan, hukuku tamamen ortadan kaldırmış bir yönetim başta olduğu sürece ekonomi düzelmeyecek. Şimdi bunun birkaç tane emaresi var. Ekonomiyi nasıl ölçeriz? Bu emarelere bakıyoruz. Enflasyon bir göstergedir, faiz artışı bir göstergedir. Ama bunlardan, yani devletlerin iflasa gittiğini çok nadir ve bariz bir şekilde gösteren en önemli verilerden bir tanesi nedir? Dış ticaret açığı. Yani aile bütçesi gibi düşünün. Aile bütçesine ayda 50.000 TL giriyor. Ama siz her ay 70.000 TL harcıyorsunuz. Bu ne anlama geliyor? Siz periyodik olarak iflasa sürükleniyorsunuz. Daha çok borçlanmanız gerekiyor. Borçlandıkça kredibilitenizi kaybettiğiniz için daha yüksek faizle borç almanız gerekiyor. Tüm bunlarla birlikte bir de karşımızda şöyle bir başarısızlık var. Sadece bu hukuku askıya alma vesaire falan değil. Tüm bunların üstüne bir de bu başarısızlığı cilalayan çok daha korkunç bir veri var. O da şu: bir ülke düşünün. Tüm kurum ve kuruluşlarıyla, iş adamları ve ihale alanlarıyla, hatta odaları, borsaları vesairesiyle birlikte bir iktidarı başarılıymış gibi, ekonomik olarak başarılıymış gibi rol oynamak üzere kodlandığını düşünün. Bir de tekrar bunun üstüne varlık fonu diye ülkenin kar eden tüm kuruluşlarının içine atıldığı ve Erdoğan ekonomisini başarılıymış gibi gösterebilmek için bu kurumların orada eritilip yok edildiği bir fotoğrafı düşünün. Yani şu anlama geliyor. Evet, Türkiye'de geçmişte de iflaslar yaşamıştı ama bu iflaslardan çıkabileceği, satıp savup nakite çevirip düzlüğe çıkabileceği enstrümanları vardı. Şimdi mevcut iktidar onları da yok etti. Bazı veriler ışığında ve bazı açıklamalar ışığında AKP ekonomisi nereye gidiyor? Ama daha korkunçu, seçimden sonra AKP ekonomisi nereye yuvarlanacak? Tamamını özetliyorum.
Türkiye 2023 yılı içinde 256 milyar dolar ihracat yapmış. Peki ne kadar ithalat yapmış? 362 milyar dolar. Zaten ihracat yapabilmek için de Türkiye yurt dışından birçok patentli ürünü satın alması gerekiyor. Peki dış ticaret açığı ne kadar? 106 milyar dolar. Yani yaptığınız ihracatın yarısı kadar neredeyse Türkiye her sene iflasa sürükleniyor, borç yapıyor. Bu ne demek? Bu şu demek, korkunç bir iflas. Sadece farklı işte taktiklerle, çakallıklarla bu iflas gösterilmemeye çalışılıyor. Türkiye'nin yaşadığı belki de en büyük iflas tablosuyla karşı karşıyayız. Buradan çıkabilmek için AKP iktidarı ne yapacak? Borç almak zorunda. Peki hukuk endeksinde, demokrasi endeksinde, özgürlükler endeksinde yerlerde sürünen ve bağımsız kuruluşlar tarafından verilen ekonomisine verilen puan çok düşük olan Türkiye nasıl borçlanıyor? Rekor seviyede faiz ödeyerek borçlanıyor. Yani iflas etmiş Yunanistan'ın neredeyse iki katı fazladan borç ödeyerek dışarıdan para alabiliyor. Hem her sene çok büyük açıklar vereceksiniz, hem çok yüksek faizle borçlanmak zorunda kalacaksınız, hem de medya sizin elinizde olduğu için ekonomik zaferler elde eden ekonomist bir başkan tarafından yönetilen Türkiye fotoğrafını anlatacaksınız. Yani bunu gerçekten anlatıp söyleyebilmek için utanmaz olmak lazım. Bugün iki tane aktör çıktı konuştu. Saf bunlar. Medyaya konuştular. Biri Ankara Simitçiler Odası Başkanı, diğeri Türkiye Tekel Bayileri Platformu Başkanı. İkisi de bakanlığa çağrılmış. Demişler ki zamları seçimlerden sonra yapacaksınız. Yani Türkiye iflas etmiş, faturayı teorik olarak sizlere kesmiş saray ama bunu şeye yansıtmıyor, fiyatlara henüz yansıtmıyor. Diyeceksiniz ki ya yansıtmamış hali buysa yansıtmış hali ne olacak? Yansıtmış halini seçimden sonra görürsünüz. Ben burada ısrarla gidin AKP'lilere deyin diyorum ki saraya mesaj vermek için elinizde son bir şans var. Şu İstanbul seçimini açık ara muhalefete verirseniz belki birazcık üstüruplu hareket ederler. Yoksa odaları, yani Simitçiler Odası Başkanı'nı çağırıyor, diyor ki seçimden sonra zam yapacaksın. Neden? Biz iflas ettik, bunu şimdi halka yansıtmamamız gerekiyor. Büyük bir rant devşireceğimiz İstanbul'u da ele geçirmemiz gerekiyor. Ondan sonra dilediğiniz gibi zamları nasıl dayıyorsanız dayayın.
Daha önemli bir şey daha, bir gösterge daha söyleyeceğim. Türkiye'de son 4 yıl içinde bankalar 700 tane şubesini kapatmışlar. 700 şubenin kapanması ne anlama geliyor? İnsanlar ticaret yapamıyorlar, parayla işleri kalmadı, piyasada hareketlilik yok, bankalarda iş yapamadığı için şube kapatıyorlar. Neresinden bakarsanız bakın, neresinden ölçerseniz ölçün, büyük bir kar topu çığa dönüşüp üstünüzden geçmek üzere tepeden yuvarlanmaya başladı. Seçimden sonra dışarıdan uygun kredi bulamadıkları için, yatırımcı bulamadıkları için mevcut içerideki yatırımcılar satıp savup kaçma planları yaptıkları için inanılmaz bir zam yağmuru gelecek. Bakın bugün yaşadıklarınızı mumla arayacağınız bir zam yağmuru gelecek. Yani şöyle söyleyebiliriz. Nakiti olanlar nakitte durmasınlar. Temel ihtiyaçlarından alabildikleri kadar alsınlar. Zira bu zam yağmurlarının önünde durmak imkansız. Şimdi diyeceksiniz ki ben doğalgazı nasıl alayım? Elektriği nasıl alayım? İşte köprülere, otoyollara zam yapacaklar. Devlet buralardan para kazanıyor. Nasıl alayım? Bunları alma şansınız yok. Ama doğalgaza zam yaptıklarında doğalgazla üretilen tüm ürünlerin fiyatı artacağı için benden size tavsiye, alabileceğinizi alın. İkinci hamle olarak ne yapacaklar? Vergileri artıracaklar. Vergilerin oranlarını enflasyonun çok üstünde artırmak zorundalar ki AKP'ye başarı hikayesi yazılabilecek senaryolar yazılmaya başlansın. Üçüncü hamle ne olacak? Yeni vergiler uyduracaklar. Daha önce hiç alınmamış, adını şanını duymadığınız vergilerle gelecekler karşınıza. Benim kaç tane kredi kartım var, ben onlarla bir şekilde hesabı çeviririm diyorsanız o hesaba da çok fazla güvenmeyin. Kredi kartlarının tamamına limit sınırı getirecekler. İç tüketimi daraltmaları gerekiyor ki enflasyon kademeli olarak düşsün. Peki bu kötülüğü halka niye yapacaklar? Şimdi bu soruyu soruyorsunuz. Şunun için yapacaklar. 4,5 sene önlerinde seçim yok. Bu 4,5 senenin 4 senesi sizin sırtınıza biner. Daha kazanmadığınız paraları bile sizde peşinen alırlarsa kendi rant tezgahları istedikleri gibi dönmeye devam ederken bir sonraki Cumhurbaşkanlığı seçimine 6 ay kala muslukları açıp 3-5 kuruş dağıttıklarında, işte asgari ücrete birazcık zam yaptıklarında seçmenin nasıl kuzu gibi kendilerine döndüklerini gördükleri için bu önümüzdeki 4 sene çok kuvvetli bir şekilde üstünüzde tepinecekler. Bakın bunlar Şey yapmak için, seçimi etkilemek için falan söylemiyorum. Tedbirinizi alın, hesabınızı buna göre yapın. Yapabiliyorsanız AKP'li dostlarınızı da uyarın. Seçimden sonra zam yağmuru başlayınca bu videoyu işte küçültür, makaslar, sosyal medyada paylaşırsınız. Ben size söylemiştim diye AKP'li dostlarınıza. Şimdi bu Türkiye'nin ayağa kalkma ihtimali yok. Ben size sürekli kendi görüşlerimi değil de uluslararası endekslere Türkiye fotoğrafı nasıl yansıyor? Bunlar çok profesyonel çalışan, metodikleri olan uzmanlar tarafından devletlere puan veren ve başarıları, ölçüm değerleri bilimsel olarak ispatlanmış veriler. Bugün neyi açıklayacağım size? Küresel suç organizasyonu ya da küresel organize suç endeksinin verilerine göre 2023 yılında Türkiye küresel suçlarda ilk 15'e girmiş. Dünyada 15. en çok suç işlenen ülke. Diğer 14 ülke hangisi biliyor musunuz? Bunlar Türkiye'nin önündeki 14 ülkenin bir iki tanesini çıkarttığımız zaman devlet demek bile imkansız zaten onlara. Yani failed state dediğimiz yapılar, devletimsi yapılar. İşte Irak, Afganistan, Nijerya, Suriye savaştan paramparça olmuş, darmadağın olmuş, eşkıyaların güçlü aktör olduğu ülkeler puanlamasında Türkiye küresel suç endeksine baktığımız zaman. Peki Erdoğan'ın çözüm önerisi ne? Erdoğan'ın çözüm önerisi bugün çıktı. Dedi ki şeriata karşı çıkmak İslam'a karşı çıkmaktır. Onun için şeriata kimsenin söz söyleme hakkı yoktur dedi. Şeriat Kur'an'a bakılarak insanların bir fıkıh geliştirmesi neticesinde beşeri olarak uydurulmuş ideolojik bir yapılanmadır. Ama o tartışmaya girmeyeceğim. Bu şeriatı fazla dillendiriyor AKP'liler. Bakın bu şeriata göre hırsızın eli kesiliyor. Çoluk çocuğunuzun, çok geniş ailenizin eli kolu bacağı gider. Benden size tavsiye, şeriat talep ederken, şeriat bayraktarlığı yaparken iki kere düşünün. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşçakalın.